Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili Başak Burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz Başak ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Bir aylık sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz anda bu niyetle dinleyebilir veya izleyebilirsiniz. Veda zamanı diyeceğiz. Şu anda hayatınızda mevcut olan iş, ilişki, kariyer, para fark etmeksizin hangi olumsuz durumlara veda edeceksiniz, hangileri devam edecek? Bu niyetli bir okuma olacak. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili Başak Burçları için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Aile. Sorduğun soruların cevabı ailende ya da atalarında olabilir. Ailenle aran iyi değilse her konuda zorlanman normal. İmkansız gibi görünse bile affedici ol. Yaşadığın zorlukların senin ruhsal olgunlaşma sürecine hizmet ettiğini unutma. Bazen yakınlarını dinlemelisin. Aile büyüklerin haklı olabilir. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Tılsım Yedilisi, Değnek Kraliçesi, Ay kartı, Asılan Adam kartı ve Tılsım Onlusu. Şimdi burada sevgili Başak Burçları, öncelikle şunu söylemek istiyorum ki tılsımlar sizi toprak elementini temsil ediyor. Aile içerisindeki miraslık bir durum, parayla ilgili bir durum, bir kadının etkisinden dolayı tıkanmış bir durumda. Yani bu durumla ilgili kontrol sağlamak isteyen, gücü elinde tutmak isteyen, hatta tabiri caizse herkesin nasibine, herkesin hakkına göz koymak isteyen bir enerji içerisinde olduğu görülüyor. Bu kişiye karşı sabırlı davranmaya çalışıyorsunuz. Bir şeyleri hani tartışmada münakaşa noktasına gelmeden çözmek istiyorsunuz ama siz bekledikçe ya da karşı taraf sürekli olaya müdahale etmeye çalıştıkça bu durum oldukça uzamış ve sıkışmış bir enerjiye de dönmüş. Bu durumla ilgili bu dönemde bir akış enerjisine geçeceksiniz. Yani tıkanan, duran, çözülemeyen bu durum artık çözülecek. Bakış açınızı değiştireceksiniz. Bazı kişide kişilerin gerçek yüzünü göreceksiniz ki zaten bir süredir de sezgileriniz sizi uyarıyor. Bir kart daha çekmek istiyorum.
Uyumlanarak, evet, kupa sekizlisi. Bazı kişiye de kişilere kırgın bir şekilde sırtınızı döneceksiniz. Aynı zamanda hakkınızı alacaksınız. Ama dediğim gibi bazı kişiye de kişilere de sırtınızı kırgın bir şekilde döneceksiniz. İmparatoriçe kartı diyor ki üretkenliğiniz, enerjiniz yükselecek, motivasyonunuz artacak, bolluğu, bereketi, huzuru, heyecanı derinden hissedeceğiniz bir döneme gireceksiniz. Özellikle de kendinize çok fazla vakit ayıracağınız, kendinizde bazı değişimlere gideceğiniz bir dönem içerisinde olacaksınız. Bir kısmınız içinizde özellikle sanatla ilgilenen arkadaşlar, bu alanlarla ilgili yeni bir girişimde bulunabilir, eğitim alabilir, kurs alabilir, yeni çevreye girebilir. Yani sosyalliğiniz de artacak bu dönemde. Özellikle de böyle merak ettiğiniz alanlarla ilgili, konularla ilgili kurslar alıp yeni çevrelere girebilirsiniz. Yeni kişilerle tanışabilirsiniz. Kılıç beşlisi, kupa dokuzlusu, şeytan kartı, güneş kartı, kupa üçlüsü ve değnek beşlisi. Bir kart daha değnek ikilisi. Şimdi burada arkadaşlar şeytan kartı bize der ki sizi tutsak eden bir durum bitiyor. Bu tutsak eden durum şüphe, kuşku olabilir. Özellikle de ilişkinizde ya da evliliğinizde bir üçüncü kişiye dair. Zaten bunun mücadelesini de 5'li vadelerden bu yana veriyorsunuz. 5 hafta ya da 5 aylık süreçten bu yana bir şeyleri araştırıyorsunuz. Bir şeyleri düşünüyorsunuz. Araştırmaktan kastettiğim şey sürekli zihninizde böyle hani taşları yerine koymak gibi arkadaşlar. Her ne kadar bunu karşı tarafa yansıtmadan yapmaya çalışıyor olsanız bile bu dönemde bazı şüpheleriniz, bazı kuşkularınız ortaya çıkabilir. Aynı zamanda bir şeylerin ortaya çıkması sizi özgürleştirecektir. Çünkü kuşkular, şüpheler sizi böyle kendine bağlamış, hatta hapsetmiş durumda olduğu görülüyor tabiri caizse. Kafanızı karıştıran, sizi tutsak eden bu durumla ilgili bir özgürleşme ve netlik enerjisi var. Karşı taraftan bir özür adımı alabilirsiniz. Karşı taraftan bir adım alabilirsiniz. Bir kart daha çekmek istiyorum. Kılıç kraliçesi, ama siz artık kılıcınızı çekeceksiniz. Buradaki kılıcınızı çekmekten kastettiğim şey şu. Kararlı olmak, net olmak, duyguları değil mantıkla hareket etmek ve karşı tarafa tabiri caizse haddini bildirmek. Çok hızlı gelişmeler yaşayacaksınız bu durumla ilgili. Bir kısmınız içinize, yani iletişim trafiğiniz oldukça yoğun olacak. Yeni çevre, yeni insanlar, beklediğiniz mesajların gelmesi, beklediğiniz haberlerin gelmesi oldukça etkin bir sürece gireceksiniz sevgili Başak Burçları.
Tılsım sekizlisi, değnek üçlüsü, kupa dörtlüsü, kupa şövalyesi, değnek onlusu ve kılıç kralı. Şimdi 10 gün ya da 10 haftalık süreçten bu yana bir niyetiniz, bir isteğiniz var. Kendi işinizi kurmak, bir alanda yatırım yapmak, bir alanda eğitim almak. Burada bu niyetiniz ve isteğinizle ilgili harekete geçeceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Aynı zamanda oldukça üretken ve aktif olacaksınız. Kupa dörtlüsü ve kupa şövalyesi ile beraber kalbinizi kıran bir kişiden alacağınız bir özür adımı olacak. Bu ex partner de olabilir, küs olduğunuz bir arkadaşınız, bir aile üyesi de olabilir. Özellikle de akrep, yengeç, balık etkili birisinden bir özür adımı alacaksınız. Kılıç kralı ve değnek onlusuyla beraber sorumluluklarınızı gözden geçirebilirsiniz. Yüklerinizi gözden geçirebilirsiniz. Yani burada çok fazla sorumluluk aldınız. Çok fazla kendinize yüklendiğiniz bir dönemden geçtiniz ve bu durumda artık sizi mental anlamda tükettiği görülüyor. Yani burada bazı sorumluluklarınızdan, bazı yüklerinizden kurtulabilirsiniz, özgürleşebilirsiniz. Yani çok fazla tavizkar olduğunuz durum ya da durumlarla ilgili bir analiz etme, bir muhakeme etme, akabinde bir şeylerden özgürleşmek adına harekete geçme enerjisi var. Özellikle de çalışan arkadaşlar. Yani bazı konularda aydınlanma yaşayabilirsiniz. Hakkınızın yendiğini fark edebilirsiniz. Sizi bazı böyle nasıl söylesem arkadaşlar, örnek veriyorum, tamamen örnek. İşte terfi alacaksın, yükseleceksin, zam alacaksın gibi söylemlerle size çok fazla iş sorumluluğu yükleyebilirler. Bu konuda bir göz, tabiri caizse gözünüzün açılması enerjisi de yaşayabilirsiniz. Tılsım ikilisi, kupa prensi, araba kartı, kılıç ikilisi ve büyücü kartı. İkilemler, belirsizlikler sizi oldukça böyle bir kısır döngü içerisine çekiyor sevgili Başak Burçları. Kararlılığınız, iradeniz net olacak. Yaratım gücünüz baskın olacak. Ben diyeceğiniz, benim isteklerim, benim niyetlerim diyeceğiniz bir döneme gireceksiniz. Hayatınızın kontrolünü her alanda kendi elinize alacağınız, istek ve niyetlerinizle ilgili planlar yapacağınız, hedefler belirleyeceğiniz ve bu hedefler doğrultusunda kendinize bir yol çizeceğiniz bir döneme gireceksiniz. Aynı zamanda bir kısmınız araçla ilgili bazı sorunları çözebilir. Bir araç alımı yapabilir. Burada bir sorunun çözülmesiyle beraber aynı zamanda bir sahip olma enerjisi de var. Yani araba almak gibi niyetiniz varsa bununla ilgili bu dönemde bir girişimde bulunabilirsiniz. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.